Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda X R P Ripple'a bakacağız. Ripple'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine milyonlarca yatırımcısı olan X R P Ripple için fiyatında korkutan hareket, destek seviyeleri güçlü kalacak mı şeklinde bir haber var. Bu videoda yine sizlerle bunu da paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmanız. Şimdiden hepinize teşekkürler. Evet, X R P Ripple yine piyasadaki olumsuz seyirden ciddi anlamda o da etkilendi ve yüzde üç nokta sıfır dörtlük bir değer kaybı söz konusu X R P Ripple'da an itibariyle sıfır nokta otuz beş otuz bir dolardan işlem görüyor. Bitcoin'e göre yüzde bir nokta on iki, Ethereum'a göre ise yüzde sıfır nokta otuzluk bir değer kaybı söz konusu. Hacim son yirmi dört saatte yüzde bir nokta seksen bir artarak sekiz yüz altmış altı milyon dolar civarında gerçekleşti. yirmi dört saatlik hacmin market değerinin oranı yüzde dört nokta seksen yedi. Bu değer arkadaşlar X R P Ripple gibi büyük bir bütçeli coin için oldukça büyük bir değer. Bu arada market kapasitesi de on yedi milyar yedi yüz yetmiş yedi milyon dolar son düşüşle beraber yine birim fiyatın gerilemesiyle paralel olarak market değeri de arkadaşlar yüzde üç nokta on altı geriledi. Ancak X R P Ripple yedinci sıradaki market büyüklüğüne göre yedinci sıradaki Coin Market Cap verilerine göre yerini korumakta. Evet, X R P Ripple'ın haftalık bazda da ciddi anlamda bir kayıp yaşadığını hep birlikte görüyoruz. yüzde dokuz nokta kırk birlik haftalık bazda bir değer kaybı söz konusu. Aylık bazda yüzde altı, yani ay içerisinde kazanmış olduğu, e, haftalık orana göre daha iyi bir, e, getiri sağlamış oldu. Ama genel bazda tabii düşüş söz konusu. Evet, X R P Ripple'da genel durum bu şekilde. Gelelim, e, yine habere dönelim arkadaşlar. Kripto paralarda kötü olaylar birbiri ardına yaşanırken önde gelen, e, coinlerden, altcoin'lerden biri olan X R P için de yine bu olumsuz tablo devam ediyor deniyor haberde. Fiyatın sıfır nokta otuz sekiz elli dolar yatay destek alanından aşağı kırıldığı belirtiliyor. Uzun vadeli simetrik üçgenin destek hattına doğru düşebilir şeklinde uyarıda bulunulmuş. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Amerika'daki S E C ile devam eden davanın nasıl çözüleceğine bağlı olarak uzun vadeli görünüm olumlu olabilir deniyor. X R P Jed McCaleb ve Chris Larsen tarafından oluşturulan Ripple Labs'in yerel token'ı küresel ödemeler için bir ödeme ağı görevi görmekte ve yok denilebilecek bir maliyette neredeyse anında X R P işlemleri sunuyor deniyor. X R P fiyatı kısa vadeli önemli seviyeden aşağı kırıldığı şeklinde bir uyarı var. X R P fiyatı on üç Haziran'dan bu yana yükselen bir destek çizgisi boyunca yukarı doğru hareket etmiş oldu. Artış yirmi üç Eylül'de sıfır nokta elli altı dolarlık en yüksek seviyeye ulaştı.
X R P fiyatı o zamandan beri azalan bir direnç çizgisinin altına düştü. Destek ve direnç çizgileri birlikte nötr bir formasyon olarak kabul edilen simetrik bir üçgen oluşturmakta deniyor. Fiyat sıfır nokta otuz sekiz elli dolarlık yatay destek alanının üzerinden işlem gördüğü için yirmi beş Kasım'dan bu yana Ripple hareketi başlangıçta yükseliş eğilimi görünüyordu. Bununla birlikte takip eden düşüş on dört Aralık'ta bozulmaya ve sonraki yirmi dört saat boyunca da bölgenin altında bir günlük kapanışa neden oldu. Kırılım aynı zamanda elli çizgisinden bir R S I reddi ile birleştirildi diyor. Bunların her ikisi de düşüş işareti olarak kabul edilebilir şeklinde uyarı yapılmış. Sonuç olarak olası, olası X R P fiyat tahminlerinden birisi üçgenin destek hattına doğru bir düşüş olması, olabilmesi, günlük kapanışın sıfır nokta otuz sekiz elli doların üzerine çıkması bu düşüş görünümünü geçersiz kılabilir. Düşüş görünümüne rağmen olumlu X R P haberleri yakında gelebilir de deniyor. Ripple Labs'ın yerel token olarak hizmet veren X R P, S E C ile devam eden bir yasal savaş içinde. Ripple'ın hukuk ekibi S E C'in bir yatırım sözleşmesinin varlığını kanıtlayamadığını savunarak iki Aralık'ta son sunumunu yapmıştı. Davanın olumlu sonuçlanması X R P fiyatında uzun vadede olumlu bir etki oluşturabilir. Bununla birlikte S E C'in L B R Y'ye karşı zaten yasal bir savaş kazandığını ve tokenlarını menkul kıymet olarak kabul ettiğini belirtmek lazım. Uzun vadeli yapı hala sağlam mı? Günlük zaman dilimindeki düşüşe rağmen haftalık zaman dilimindeki yükseliş yapısı hala sağlam görünüyor deniyor. X R P fiyatı uzun vadeli azalan direnç çizgisinden çıktı ve daha sonra bunu destek olarak doğruladı. Daha da önemlisi haftalık R S I'deki yükseliş sapması eğilim çizgisi sağlam deniyor. Sapma kırılmaya neden olan yukarı yönlü hareketten önce gerçekleşmişti. Sonuç olarak çizgi yerinde olduğu sürece yükseliş yapısının sağlam olduğu düşünülebilir şeklinde haber sonlanıyor arkadaşlar. Evet, genel durum X R P'de bu ve analistlerin yapmış olduğu tespitler bu şekilde. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz. Dolayısıyla karınızda ve zararınızda birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması uzun vadede yatırımcı profilinizin gelişmesi açısından çok daha doğru sonuçlar oluşturur arkadaşlar. Umarım bu videodaki bilgiler X R P'de yatırım olan veya X R P'ye yatırım yapmayı düşünen arkadaşların kendi yapacakları değerlendirmelerde işlerine yarar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.